Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün yirmi Aralık Çarşamba. Günü yedi bin yedi yüz seksen üç seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi, gün içinde en düşük yedi bin altı yüz kırk iki, en yüksek yedi bin yedi yüz seksen altı seviyesinden işlem görürken, günü altmış dört virgül elli altı puan düşüşle yedi bin yedi yüz yirmi beş seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi yedi bin altı yüz elli seviyesinden geçmekte olup, son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır virgül doksan sekiz üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla yedi bin yedi yüz doksan dört, yedi bin sekiz yüz altmış iki ve yedi bin dokuz yüz otuz sekiz seviyelerinden geçmekte olup, son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır virgül seksen sekiz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama yedi bin yedi yüz doksan, on dört günlük hareketli ortalama yedi bin sekiz yüz kırk, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır virgül seksen üç altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde dört virgül yirmi üç yükselişle üç virgül üç milyar T L artarak seksen bir nokta otuz dokuz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen dört virgül sıfır yedi milyar T L olarak gerçekleşirken, son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde üç düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde otuz beş hissenin fiyatı artarken altmış üç hissenin fiyatı ise düşüş göstermiştir. İki hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.